Sindirim sisteminden kaynaklı sancı durumunda bu belirtiyi görür görmez öncelikle veteriner hekime haber verilmesi gerekir. Ama veteriner hekim gelene kadar yapılması gereken en iyi şey atın yedekte dışarıda adeta yürüyüşle dolaştırılması gerekir. Atı koşturarak yormaya çalışmak, çok lonj yapmak uygun bir davranış değildir. Çünkü bazı sancı durumlarında, sindirim sisteminin problemlerinde dolaşım sistemi etkilenebilmektedir. İçerideki problemin kaynağına ve büyüklüğüne bağlı olarak. Bu nedenle sindirim sistemini aktive etmek için basit bir şekilde atın yürütülmesi, eğer çok ağrılıysa güvenli bir şekilde yatıp kendini yaralamadan yatıp yuvarlanabileceği bir yere almak uygun bir davranış olacaktır. Ama mutlaka bir belirtiyi görür görmez veteriner hekime haber verilmesi gerekir. Çünkü süreç çok hızlı ilerleyebilmektedir sancı durumunda.